Evet sevgili arkadaşlar, anladığım kadarıyla canlı yayındayız. Yeni stüdyomuzdayız. Hala arkadan bir takım ayarlar yapılıyor. Umarım her şey yolundadır. Bundan sonra görüntü kalitesi, renk, ışık değilse bile görüntü kalitesinin ve ses kalitesinin biraz daha iyileşeceği düşüncesindeyim. Yine de tabii ki yorumlarınızı dikkatle izleyeceğiz. Arkadaşlar, bugün biraz reel sektörden konuşmak istiyorum. Çok fazla finansal sektörden konuştuk ve bu konuda bana gerek şahsıma gerek yorum olarak şikayetler geldi, reel sektörden bahsetmiyorsunuz diye. Özellikle bir yerli ekonomist, yerli ve milli ekonomist ekolü oluştu orada. Bunlar her şeyin çaresi üretim, üretim, daha fazla üretirsek ne dış krediye ne IMF'ye ihtiyacımız kalmaz. Bütün sorunlarımızı aşabiliriz diye düşünüyorlar. Yani teorik olarak doğru ama pratikte olmayacak bir şey. Ben size üretimin nasıl yapıldığını ve niye Türkiye'de üretim değil kaliteli üretim yapılmadığını anlatacağım. Şimdi üretim aslında çok basit bir şey. İki tane girdisi var. Biri iş gücü, yani insan. Öteki de sermaye. Yani parayı koyacak ve yönetecek bir patron ya da hissedarlar grubu ve fabrika ve makina. İnsanı fabrikaya götürüp makinenin başına oturttuğunuzda üretim başlıyor. En basit model bu. Türkiye ve birçok ülke zaten bunu rahatlıkla yapabiliyorlar. Ama biraz arkasını düşündüğünüzde modern çağda üretimin bu kadar basit olmadığını, çok başka girdilere ihtiyacı olduğunu ve bunları Türkiye'de bulmanın gittikçe zorlaştığını göreceksiniz. Şöyle düşünelim. İş dünyasındasınız eğer, bunu bilirsiniz zaten. Sürekli olarak teknoloji değişiyor. Bunun için de fabrikanızı ve makinalarınızı yenilemeniz gerekiyor. Aksi halde o teknolojiyi sizden daha önce adapte edenlerle başa çıkamazsınız. Bunun için de yeni yatırım yapmanız lazım. Bunun için de kar etmeniz lazım. Bunun için de işçilerinizi ya eğitmeniz lazım. İşçi ve ustabaşlarınızı, mavi yakalı, beyaz yakalı çalışanlarınızı ya da daha kalifiye bir işçi grubu işe almanız lazım. Maalesef bütün rakamlara bakabilirsiniz. İstanbul Sanayi Odası'nın 500 büyük şirketine de bakabilirsiniz. Merkez Bankası'nın bu konuda yaptığı araştırmaya da bakabilirsiniz. Dünya Bankası'nın da var. 2012'den bu yana Türk şirketlerinin karlılığı, nakit akımı olarak da bakabiliriz buna, sürekli olarak düşüş gösteriyor.
Dolayısıyla sabit sermaye yatırımı yapmakta bayağı isteksizler. Şöyle ki elimizdeki veriler TürkStat'ın yeni metodolojisinden dolayı biraz karışık ama binaları da yatırım sayıyorlar. Yani binayı çıkartırsınız çünkü binada, yani bina üretimin önemli bir parçası değil, mühim olan makina. Binaları çıkartırsanız Türkiye'de özel sektör sabit sermaye yatırımlarının milli gelire payı 4 puan kadar daraldı. Tabii bunun sebepleri var. Bu da niye Türkiye'nin öyle kolaylıkla üretim yapamayacağını ve yüksek katma değerli, yüksek teknoloji ürünlere hızlı bir sıçrama yapamayacağının ilk göstergesi. Biz yeteri kadar tasarruf etmiyoruz. Belki de ediyoruz ama tasarruflarımızı yatırıma dönüştürecek olan finansal sisteme emanet etmiyoruz. Onun yerine araba alıyoruz, arazi alıyoruz, ev alıyoruz. Bunlar kişisel olarak yatırım ve belki de fevkalade karlı yatırımlar. Ama ekonomik açıdan değil. Bir evi aldıktan sonra evin içinde bir şey üretemezsiniz. Ama paranızı bankaya yatırsanız banka o parayla kredi verir. Kredi alan işletmeci de stok tutar, İşçisinin maaşını ve sosyal güvenlik primini öder. Veyahut da uzun vadeli kredi ise yatırım yapar. Türkiye sürekli olarak fabrikalarını, makinalarını ve bunların kullandığı teknolojiyi, eğer hizmetler sektöründe ise yazılımlarını, dijitalizasyonunu, teknolojik donanımını yenileyemediği için üretiyor ama katma değeri yüksek hiçbir şey üretemiyor veya çok az şey üretiyor. Bu da benim şahsi görüşüm değil. Gerek ISO 500 Türkiye'nin en büyük şirketleri anketine bakın. Gerek TürkStat'ın dış ticaret verilerinde ihracatın teknoloji gruplarına göre dağılımına bakın. Yüksek teknoloji ihracatımız %3, %4'ü asla geçmemiştir. İş bununla da kalmıyor sevgili arkadaşlar. Olayın bir de finansal boyutu var. Artık üretim, özellikle yüksek katma değerli üretim, finans gücü gerektiriyor. Çünkü teknoloji değişim süreci kısaldı ve sürekli olarak fabrikanıza yatırım yapmanız gerekiyor. Bir de konuyu fazla dağıtmamak ve ekonomist olmayanların ilgisini kaçırmamak için olayın pazarlama, markalaşma, dağıtım zinciri kurma ayağından pek bahsetmeyeceğim.
Ama bunlar da en az üretim kadar önemli. Çünkü kimse sizin ürettiğinizi bilmiyorsa, markanızı tanımıyorsa, ürettiğiniz mallar Avrupa'da, Rusya'da, Afrika'da fark etmez, Arjantin'de, raflarda en önde yer almıyorsa, birileri onun reklamını yapmıyorsa, bunların satılması fevkalade güç olur. Çok yüksek kalitede olsa dahi satılması güç olur. Maalesef insan tabiatı böyle. Biz bir şeyin reklamına inanmadan pek fazla satış, pek fazla alım yapmıyoruz. Dolayısıyla sürekli olarak finansmana ihtiyacınız var. Bu finansmanı bulmakta da büyük sıkıntı yaşıyoruz. Burada da hükümetin hataları başlıyor. Birincisi, hükümet şirketleri sürekli olarak kredi kullanmaya cesaretlendiriyor. İşte sene başından beri krediler %20 artmış. Çok vahşi bir artış oranı bu. Tamam, şimdi Covid-19 var. Çok fazla eleştirmemek lazım. Ama bu kredilerin çoğunun ödenmeyeceğini size şimdiden söyleyebilirim. Bir şirketin krediyle üretim yapması, az öz sermaye kullanması o şirketi sürekli olarak ekonomik çalkantılara kırılgan kılıyor. Bizde de hep sanayici söyler ya, işte bütün karımız finansman giderine gidiyor, bize bir şey kalmıyor diye. Tabii, çünkü çok fazla borç kullanıyorsun. <laughs> Yani borç kullanırsan onun faizini ödemek zorunda kalırsın. O da karı götürür. Halbuki finansman giderlerinin ciroya, yani satış hasılatına oranına bakarsanız %4'ü 5'i geçmez. Ama onlar kar üzerinden hesaplıyorlar. Türkiye'de yapılması gereken şeylerden biri tasarrufun teşviki. Eğer halk tasarruf etmiyorsa kamunun tasarruf etmesi, yani bütçe fazlası üretmesi. İkincisi ise özel sektörün kredi kadar veyahut da krediden daha çok öz sermaye kullanmasının teşvik edilmesi. Bu nasıl yapılabilir derseniz, krediyi bu kadar ucuz tutmazsınız. Krediyi sübvanse etmezsiniz. Öz kaynağı sübvanse edersiniz. Şirketlerin birleşme ve birbirlerini satın almalarını teşvik edici kanunlar çıkartırsınız. Her şeyden önce borsayı bir kumarhane olmaktan çıkartıp gerçekten gerek genç gerekse olgun şirketlerin rahatlıkla sermaye ihtiyaçlarını karşıladıkları bir pazar haline getirirsiniz. Şunu da unutmayalım, yalnız borsa değil 5-10 yıllık tahvil pazarı da sermaye sayılabilir. Bizde maalesef bu pazarlar asla gelişmedi. Daha önemlisi, Türkiye'nin hem sermaye açığını gidermesi hem teknoloji açığını gidermesi için yabancı doğrudan yatırımları teşvik edersiniz. Burada çok enteresan bir noktaya geliyoruz. Çünkü Türkiye'nin yabancı sermaye mevzuatı dünyanın en liberal mevzuatlarından biri.
Kamu binaları hariç her şeyi satın alabilir yabancılar. Ama bakarsanız yabancı doğrudan sermaye girişi sürekli olarak azalmış. Son 2 senedir filan eğer işte Arap kardeşlerimizin, Rus kardeşlerimizin satın aldığı apartmanları çıkartırsanız 2-3 milyar dolara düşmüş. Bir zamanlar bu AB'ye adaylık yolunda inkişaf ettiğimiz yıllarda 20 milyar dolara kadar çıkmıştı ve o zaman milli gelirimiz çok daha düşüktü. Peki niye böyle oluyor? Çünkü üretimin görünmeyen girdileri var. Biz bunlara, özür dilerim, biz bunlara iş ortamı diyoruz. Eğer siz iş insanına güven sağlamıyorsanız onlar da yatırım yapmazlar. Türkiye'de iş ortamı için güven yok mu? Kesinlikle yok. Bunu size birkaç basit örnekle ispat etmek isterim. Bir kere her şeyden önce ihaleler, kamu ihaleleri yalnız müteahhitlik sektörü için değil, kırtasiyeden işte kitap basanlara kadar, peyzajcılara kadar hemen hemen bütün endüstrilerde çok önemli bir gelir kaynağıdır. Kamu İhale Kanunu ve Kamu İhale Kurumu da bu ihalelerin şeffaf bir biçimde yapılmasını ve adil bir şekilde ihalenin dağıtılmasını garanti etmek için kurulmuştur. AKP iktidarında en çok revize gören yasa da Kamu İhale Kanunu'dur ve bütün bu revizeler sonunda kamu ihalelerinin, buna belediyeler dahil, çok büyük bir kısmı Kamu İhale Kanunu dışına çıkartılmıştır. Ve iş artık öyle bir hale gelmiştir ki bir ihale ilanına çıkılırken adeta o ihalenin kime verileceği tarif edilmiştir. Yani bir tek şirket ancak oraya konan koşulları yerine getirebilir, başka şirketlerin yerine getirmesi imkansız hale getirmiştir. Bu yüzden de ekonominin en temel kurallarından biri olan kaynakların etkin bir şekilde dağıtılması ve kullanılması ihlal edilmiştir. Bunun da ötesinde iş dünyasında bir nevi Hindistan'da olduğu gibi kast sistemi oluşmuştur. Bazı şirketler ağızlarıyla kuş tutsalar, NASA'dan daha yüksek teknoloji üretseler, devlet tarafından asla kamu ihalelerine kabul edilmeyeceklerini biliyorlar. Bu birinci örnek. İkincisi bu İş Bankası mevzusu. İş Bankası mevzusunu siz siyasi boyutunu düşünebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki Atatürk böyle dememişti, şöyle demişti. Efendim niçin bir siyasi partinin şeyi var, elemanları oturuyor bir ticari bankanın. Bütün bunlar tamam. Ama bu ortada bir miras kanunu var. Miras kanunu ihlal edeceksiniz eğer İş Bankası'nın CHP hisselerini hazineye devredeceksiniz. Daha da önemli bir nokta var ve bunu şahsi tecrübelerimden biliyorum. Çünkü defalarca yüzüme söylendi. İçtihat teşkil eder.
Siz İş bankaları hisselerinin üstüne çöreklenirseniz, dünyanın hiç büyük şirketine yarın onlara aynı muamelenin uygulanmayacağını ispat edemezsiniz. Çünkü bir kere yapılmıştır. Black Swan, kara kuğu kelimesi gibi. Bir gezgin Avustralya'ya gidinceye kadar bütün kuğuların beyaz olduğu zannedilirdi. Adamcağız gezinirken bir yerde bir göl başında kara kuğular görmüş. Black Swan oradan geliyor. Bu da böyle. İş Bankası, eminim hükümet başka şirketlere el koyma niyeti yoktur ya da yönetim yapısını değiştirmeye. Ama bunu ispat edemezsiniz. Bir kere olmuşsa bundan sonra olması ihtimali de vardır. Devam edeyim. Fahiş fiyat soruşturmaları ve cezaları. Ticaret Bakanlığı yapıyor, Rekabet Kurumu yapıyor. Bunlar birkaç hafta sürüyor ve bir takım şirketlere bir takım cezalar kesiliyor. Arkadaşlar, adil fiyatla fahiş fiyat arasındaki farkı ayırmak ekonomik teori ve pratikte dünyanın en zor işlerinden biridir. Size basit bir örnekle anlatayım ne demek istediğimi. Benim bir kolonya tesisim var. Fabrika bile demeyeyim. Günde 1000 şişe kolonya üretiyorum. Birkaç bin şişe stoğum var. Her günde 800 şişe ile 1200 şişe arası talep geliyor. Ben de bunu 10 liradan satıyorum. Şişe başına 1 lira kar ediyorum. Hayat sürüp gidiyor böyle. Sonra bir gün 5000 şişe talep geliyor. Allah Allah, ama olur böyle şeyler. Ne bileyim, belki birileri düğün kolonya partisi vermiştir. Elimdeki malı yine 10 liradan satıyorum. İkinci gün yine 5000 şişe talep geliyor. Stoklarımı da satıyorum 10 liradan. Üçüncü günde 5000 şişe talep gelirse ne yaparım? Elimdeki tesis sınırlı olduğuna göre elimdeki 1000 şişeyi en yüksek fiyatı verene satarım. Birincisi insan içgüdüsü budur. İkincisi serbest piyasa koşulları bunu emreder. Talep arzı aştığı anda fiyat yükselir. Üçüncüsü muhtemelen o kolonyanın fiyatını 10 liradan 20 liraya çıkarttığım zaman elde ettiğim karla tesisimi büyüteceğim. İşte buna fahiş fiyat diyorlar. Bu insanlar vatan haini ilan ediliyor ve onlar da tabii kolonya fabrikalarını büyütmüyorlar. Yine aynı şekilde süpermarketlerde fahiş fiyat uygulaması. Nasıl karar veriliyor acaba bunlara? Yine bir örnekle kafamdakini anlatayım. Efendim, kıyma, dana kıyması işte hemen yanı başındaki kasapta kilosu 60 lira, şu süpermarkete giriyorsunuz 80 lira. Fahiş fiyat. Kesin cezayı. Şimdi arkadaşlar, bir, Süpermarketin kalite kontrolleri vardır. 2. Süpermarket kasaptan çok daha fazla kira eder. 3. Süpermarket et bozulduğu ya da süresi geçtiği anda atar. 4. Süpermarket 24 saat derin dondurucuda ve eksi 20 derecede tutar. Süpermarket bütün çalışanlarına sigorta yaptırır ve sigorta primlerini tıkır tıkır öder. Hiçbir kasabı suçlamıyorum bu arada. Kasaplara en yakın dostlarımdır. Kardeşlerini, dayılarının oğullarını, kızlarını çalıştırırlar. Bazılarına da sigorta yaptırmaya gerek duymazlar. Dolayısıyla bu fahiş fiyat uygulamasıyla, Türkiye'de bozguncular, istifçiler, hastalıktan yararlanmak isteyenler yok mu? Kesinlikle var. Bunları inkar etmiyorum. Ama eğer bu işleri çok dikkatli yapmazsanız, serbest piyasa ekonomisinin en önemli şeylerinden biri olan, teşvik edici veyahut da ilham verici kaynaklarından biri olan kar motifini, kar etme motifini ortadan kaldırırsınız. Böyle başka nedenler de var. Sebepler de var. Devam edeceğim daha. Çünkü bu çok önemli bir şey. Bu anlaşılmayan. Türkiye niye üretemiyor? Çünkü Türkiye'nin üretmesine devlet müsaade etmiyor arkadaşlar. Bir kere devlet baştan bizden değilseniz bize karşısınız demiş. Dolayısıyla imtiyazlar, üretme izinleri, her şey hükümetin yanında olanlara veriliyor. Hükümetin yanında olmayanlar hiçbir şekilde pay kapamıyorlar. Adalet çalışmıyor. Adalet çalışmıyor derken günahsız insanlara terörist yaftası vurulması, Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret etmesiyle yine günahsız insanların gözaltına alınmasını, saçma sapan hakaret davalarını çalışmıyorum. Kastetmiyorum. İki şirket veyahut da bir şirketle çalışan arasında ihtilaf çıkması gayet normaldir. Sözleşme ihtilaflarıdır bunlar. Bunları çözecek bir adalet sisteminiz yok. Çünkü hakimleriniz işletme tedavisi, pardon özür dilerim, bir yandan da mesajlar geliyor. Konsantre olmaya çalışıyorum, olamıyorum. Çünkü hakim ve savcılarınız işletme ve finans eğitimi almamışlar. Ne yapıyorlar böyle davaları? Bir kişiye atıyorlar. Sonra bir kişi raporu geliyor. Karşı taraf ona itiraz eden başka bir bilirkişi buluyor. Onun raporu geliyor. Ve sonunda ortaya çıkan karar bir çok gecikmiş oluyor. İkincisi adil oluyor veya olmuyor.
Özellikle çok komplike konular olan, işte Google, YouTube tekel midir, değil midir? Bunlar nasıl regüle edilmelidir? Fikri telif haklarını nasıl korursunuz gibi konularda Türk adaletinin hiç tecrübesi yok. Ve bu tür itilafları çözme konusunda son derece beceriksiz ve doğru veya yanlış karar verme şansı da işte yazı tura atmaya benziyor. Bu şartlar altında hiç kimse Türkiye'de kaliteli üretim yapmaz. Türkiye'de hiç kimse, hiç kimse pahalı ve kıymetli teknolojisini getirmez. Çünkü birisi onu çaldığı zaman adalet onun hakkını veremeyecektir. Dolayısıyla Türkiye çok uzun süre düşük kaliteli üretmeye mahkumdur. Türkiye'de garip bir şey daha oluyor. Bütün bunlar bir fasit daire haline geliyor. Üniversiteye gidiyorsunuz, çok başarılısınız, mühendislik öğreniyorsunuz. Belki sonra gidip bir Batı veya Çin'de veya Rusya'da master eğitim yapıp işin pratiğini de öğreniyorsunuz. Geliyorsunuz ama iş bulamıyorsunuz. Ve bu şahsi bir anekdot değil. Türkiye'de, dünyanın her yerinde üniversitelilerin işsizlik oranı daha düşüktür. Türkiye'de lise mezunlarından daha yüksek hale gelmeye başladı. Neden biliyor musunuz? Türkiye'de teknoloji eskidiği ve çok düşük katma değerli üretim yaptığımız için artık size ihtiyaç yok arkadaşlar. Siz NASA'da mühendis olabilirsiniz ama Türkiye'de sizin bilginizi kullanabilecek şirket ve teknoloji yok. O yüzden de size ihtiyaç yok. Siz simit satmaya mahkumsunuz. Evet değerli arkadaşlar, bütün bunlar maalesef Türkiye'nin niye üretim yaptığını, üretim yapamadığını bize çok acı gerçeklerle anlatıyor. Diyeceksiniz ki ya hep eleştiriyorsun. Ulan bir de çare söyle be. Memnuniyetle söyleyeyim. Birincisi hükümetin adalet mekanizmasından tamamen elini çekmesi. Bu ilk şart. Çalışan da, Türkiye'ye para getiren de, iş kuran da, iş yöneten de adalet tarafsızdır, adildir ve çok çabuk bir şekilde benim işle alakalı ihtilaflarıma çare bulur algısı yayılmadan Türkiye'de kimse iş yapmaz. İkincisi, kanunları ve kuralları çok yavaş ve öngörülebilir bir şekilde değiştireceksiniz. Çünkü siz bugün ben işte zamazingo sektörüne sadece %10 vergi uygulayacağım deyip dışarıdan 1 milyar dolar zamazingo üreticisini Türkiye'ye çektiniz. Ertesi gün kalkıyorsunuz diyorsunuz ki vergi %20.
Ve o kişi asla kar edemiyor, satıyor, çıkıyor. Enerjide olanları kastediyorum bu arada. Ve bankacılıkta yakında olacakları kastediyorum size. Dolayısıyla öngörülebilir, şeffaf hesap verilebilir ve halkın ve sektörün yararına olan kanun ve kurallara bağlı kalmak zorundasınız. Aksi halde insanlar iş yapmaz. Üçüncüsü, dediğim gibi Türkiye'de tasarrufları şöyle veya böyle arttıracaksınız. Bu yüzden de ben hep BES ve Otobes'i destekledim. Ama yetmiyor. Bunun üzerine bakın Nisan ayında 46 milyar lira açık verdi hazine. Tamam, yani Covid'den dolayı anlıyoruz. Eyvallah, bir şey demiyoruz. Ama ondan önce de baktığınızda merkezden tırtıkladığı paraları saymazsanız bütçe açığı milli gelirin %5'ine varmıştı. Eğer halk tasarruf yapmıyorsa kamu tasarruf yapacak. Daha az harcayacak ki kaynaklar özel sektöre kalsın. Ve en son olarak da dediğim gibi tabii Türkiye'de kredi kullanmayı değil, öz sermaye kullanmayı teşvik edeceğiz. Ve devlet ya da hükümet yaptırması gereken hizmetleri veya ürettirmesi gereken malları yapacak, üretecek şirket veya insan seçerken o kişinin politik geçmişine, hangi tarikata veyahut da dine bağlı olduğuna bakmayacak. Bu anlamda kör olacak. Ancak bütün bu sorunları toplu halde çözerseniz, gerçek bir demokrasi kurarsanız ve adalet gerçekten mülkün güvencesi olursa reel sektör toplanabilir ve Türkiye üretim yapabilir. Bunlar oluncaya kadar da biz üretirsek yerli ve milli ekonomiyle IMF'ye, dış krediye ihtiyacımız olmadan biz bu zorlukları aşarız aslanlara afaki söylemler denir. Bunlar kalpleri ısıtan, belki o gece size rakı veya ayran masasında keyif veren söylemler olabilir ama pratikte hiçbir geçerliliği yoktur. Ve çözüm bu olacak diye insanları kandırmanın da çok ağır bir maliyeti vardır. Bir, yaparsanız kariyerinizi kaybedersiniz. İki, bunu yapan hükümetse güvenilirliğini yitirir ve Türkiye'yi kur krizine sokar. Ben Deniz Atilla Yeşilada. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bu yayın çıkmıştır. <laughs> Çünkü şimdi yayını sonlandırıyorum. Bu Yüce Odin, sana bir öküz kurban edeceğim.